Amazon deposunda çalışan insanlar, seni lanet ve sadece bırakma demenle kurtarıldı çünkü kardeşim bir Amazon deposunda bir iş buldu. Bir adam bu yıl tam anlamıyla kolunu kaybetti. on saatlik bir vardiya için öğle yemeği de dahil olmak üzere sadece iki otuz dakikalık mol verdiler. O kadar uzun süre dayanmak dayanılmaz derecede acı verici oldu ve hiç kötü durumda değilim, garip bir yan notta. Bırakana kadar patronumla bile tanışmadım. Ben değil. Bir arkadaşım, teslimat sürücüsü olarak Amazon deposunda bir iş buldular, bu noktadan sonra tüm yaşamları tüketilmiş gibiydi, konuşmak için hızla nadir hale geldiler. Sadece takılmak ve soğumak için zaman planlayamadılar ve bitkinlikten geçeceklerdi çünkü bir şeyler planladığımız zamanlarda kefalet edeceklerdi. Bundan birkaç ay sonra, diğer bazı arkadaşlarla birlikte, nihayet arkadaşımızı işten çıkmaya ve başka bir yerde bulmaya ikna ettim. Üzücü çünkü yirmili yaşlarının başındaydılar ama temelde hayatlarını elli yaşından büyük bir fabrika işi gibi yaşadılar. O zamandan beri başka bir şey bulduklarına ve hayatlarından çok daha mutlu olduklarına sevindim.